Keşan Belediye Başkanımız gerçekten hani çalışmaya çalışıyor. Çalışmaya çalışıyor ama yapılanlar Keşan'ımızın halkının derdine derman değil. Çünkü devamlı her yere park yapılıyor, işte spor tesisi ama gerçek halkımızın ihtiyacı işsizlik. Halkın gerçek durumu bu. Şimdi biz buna değinmemiz gerekiyor. Tabii ki belediyenin asli görevleridir. Biz bunları biliyoruz. Ama seçim zamanında insanlara söz verildiğinden dolayı biz ondan onu istiyoruz yani. Çünkü ne dedi? Ben bu işin erbabıyım. Bu işi benden başka kimse yapamaz. Halk da ona güvenerek sabah sanki seçim sabahı bittikten sonra bütün herkes sihirli bir değnek varmış gibi, herkesin işi gücü olacakmış gibi herkese empoze edildi. Ondan dolayı da şu an halkımızın ondan iş talebi beklemesi çok doğal. Onun da söz vermişliği var. Onu yapabilir. Tabii ki insanlarımızı mahallelerde konuşarak ben sizin iş sorununuzu çözeceğim deyip de insanları başka memleketlere taşımayı düşünüyordu da bu görüşe ben karşıyım. Bizler kendi memleketimizde kendi ekmeğimizi yememiz gerekiyor. Keşan Belediye'mizin Mustafa Helvacıoğlu'nun söylediği, belediye başkanımızın dedi ki bizim belediyemizde partizanlık yok. Tamam, deyim de yok. Ama yapılanlara baktığımız zaman ben buraya not aldım, okuyayım. Pazar yerinde site yönetimi daha önce kimdeydi, şimdi kimde oldu? Kaç para maaş alıyor? Şimdi ben burada bir haksızlığı da dile getirmek istiyorum. Bizim meclis üyemiz Müslüm kardeşimiz var.
Evet.
Müslüm kardeşimize herkes yükleniyor. Para alıyor diye, maaş alıyor diye. Kardeşim burada sadece vurun avalıyor oluyor. Yazık günah değil mi? O da bizim bir değerimizdir. İnsanlar severler veya sevmezler. Ama sonuçta orada bulunan kardeşimiz o bizim bir değerimiz. Fahrettin Savcı aynı şekilde bizim değerlerimizdir. Bu insanlara bu kadar vurun avalıya yapmayın. Buradaki onlar da maaş alıyor. O alanlar da kim ne kadar alıyorlar? Bu site yönetimindekiler partili mi yoksa değil mi? Keşan Belediyesi'nde kent muhasebesini kim tutuyor? Madem partizanlık yoksa bunu kim tutuyor? Keşan İlçe Teşkilatı'nda en çok tadilat işlerini kim alıyor? Madem ki partizanlık yok, hastanede park projesini kim aldı? İhale şartnamesine uyuldu mu? Ağaçlar dikildi mi?
Madem ki partizanlık yok, bunlar kim? Denetleme raporunda çok ciddi iddialar var abi.
Evet.
Denetleme raporuna ne zaman cevap verecek?
Son meclis toplantısındaki denetleme raporunda, evet.
Başkanımız, evet, son denetleme raporundaki o işin de takipçisiyiz.
İddialar.
Orada yapılacak. İftar yemekleri veriliyor. Allah razı olsun veriliyor. Ama bu verilen iftar yemekleri ne kadara mal oluyor ve kimlere veriliyor? Hani partizanlık yoksa. Pandemi zamanında erzak kolileri yapıldı mesela. Bu erzak kolileri kimlerden alındı?
Evet.
Madem ki partizanlık yok, kimlerden alındı? Bunları açıklaması. Ne kadardan alındı? Maliyeti ne kadardı? Kaç paraya verildi? Koyulan mallar ise gerçekten kaliteli miydi, değil miydi? Şimdi bunları öğrenmek istiyorum.
Evet sevgili izleyenler, ben Erdoğan Demir. Bugün yine Yeniden Refah Partisi'ndeyiz. Sayın Başkan Selim Uyar'la beraberiz. Çünkü Selim Uyar'ın söyleyecekleri var. Geçtiğimiz günlerde Keşan Belediyesi'nin 3 yıllık çalışmalarıyla ilgili biliyorsunuz ilçe başkanlarıyla birebir görüşmüştük ve kendileri 3 yıllık çalışmaları değerlendirmişlerdi. Ama Sayın Uyar ayrıca Sayın Belediye Başkanı Mustafa Helvacıoğlu'na çeşitli sorular yönlendirmişti, sormuştu. Ama bu soruların cevabını şu güne kadar gelmedi. Sayın Uyar da başka söyleyecekleri bir şey de var belki. Bugün tekrar kendisiyleyiz.
Evet.
Buyurun Sayın Uyar, neler söyleyeceksiniz? Merhaba.
Merhaba Erdoğan abiciğim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdin abi. Şimdi belediye başkanımıza iddialarda bulunuldu çünkü denetleme raporunda ve beklediğimiz cevaplar vardı. Bu cevapları ondan
Evet.
bekledik ama bir türlü cevap vermediler. Acaba bizleri kale mi almadılar? Çıkıp senin programında bunlara bir cevap verebilirdi. Vardır veya yoktur diyebilirdi. İnşallah yarınki meclis toplantısında çünkü halk bunu bekliyor. Bizler inşallah bunlara cevap verir. Bir başka daha var. Başka bir olay daha var. Geçen günler yine bir elden para verme olayları varmış. Onu tam detaylı bilmiyorum ama elden para verme olayları var. Bunu da bir araştırırsa belediye başkanımız, bunlar çok milletin arasında konuşulmaya başladı.
Elden para iddiaları derken nelerdir bunlar? Biraz bahseder misiniz Selim Bey?
Şimdi çalışan işçilere elden para veriliyormuş. Şimdi elden verilmesinin sebebi acaba sigortalı çalışmadıklarından dolayı mı elden veriliyor?
Evet.
Eğer ki sigortalı çalışırsa bankadan verilir değil mi abi?
Evet.
Ben öyle biliyorum ama Belki başka bir neden vardır elden verilmesinin. İkincisi, yıllardır bizim müzisyen kardeşlerimizin sigortaları var mı yok mu bilmiyorum. Yıllardır yoktu. Ama inşallah onlara da sigortalı olursa, çünkü yarın öbür gün Allah muhafaza her yere gidip geliyorlar. Orada gittikleri yerde bir kaza geçirmiş olsalar hiçbir sosyal güvenceleri yok. Onun için de müzisyen kardeşlerimizin de bir an önce, abilerimiz var orada, kardeşlerimiz var. Bir an önce inşallah onların da sigortalı olurlar. Daha doğrusu kadrolu eleman olurlar. Orada sosyal güvenceleri bir an önce başlar.
Müzisyen derken şunu belirtmek istiyorum. Bir yanlış anlaşılmaya mahal vermesin sevgili izleyenler, sayın belediye bandosundan bahsediyorsunuz.
Tabii belediyenin evet, belediyenin bandosundan.
Evet. Çünkü bütün müzisyenleri kapsayan bir şey diye algılanmasın kamuoyunda, o yüzden.
Yapılıyor mu bilmiyorum. Hani tabii ama olmadığını biliyordum. Eğer ki sigortaları varsa onun için bir şey demiyorum. Ama sigortaları yoksa bir an önce
Böyle bir iddia var diyorsunuz.
tabii yıllardır yoktu çünkü. Ama nasıl sigorta yapıyorlar mı yapmıyorlar mı bilmiyorum. İkincisi o elden para alma dediğim olay, o da sigortasız acaba çalıştığından dolayı işçiler elden veriliyor. Onun için bunlara dikkat edilmesi lazım. Halkın arasında konuşuluyor. Yanlış yerlere çekmemeleri için bunlara bir açıklık getirmesi gerekiyor. İnşallah meclis toplantısında bunlara getirir. Muhalefetten de biraz şey bekliyoruz. Hani destek bekliyoruz çünkü muhalefet de sanki dayanıklı dövüş varmış gibi algılanıyor. Ondan dolayı Feridun Tümer abimiz tek başına kaldı gibi geldi bana. Çünkü onun çabalarını görüyorum. Güçlü bir muhalefet yapıyor da ama tek kalıyor. Yanında olanlar olursa daha da güçlü olacaklar inşallah.